Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Birinci bölüm gerçek sayılar test üçteyiz. Gerçek sayılarla ilgili sorular çözeceğiz. Aşağıda verilen tabloda sayılara belirtilen işlem soldan sağa doğru uygulanarak sonuçlar bulunacaktır. Bakın birinci sayımız, ikinci sayımız ve aradaki işlemler uygulanıp sonuçlar bulunacak. Buna göre A eksi B bölü C işleminin sonucu kaçtır diyor. Eksi sekiz ile on toplandığında artı iki yapar. A'nın değerini bulmuş olduk. Yine üç ile B çarpıldığında sonuç eksi on iki çıktığına göre demek ki B de eksi dörttür. C ile eksi bir, bakın C eksi bire bölündüğünde üç çıkıyorsa demek ki C de eksi üçtür. Bunları bulmuş olduk. Bakın A'nın sonucu hemen iki yerine yazdık. Eksi B'nin sonucu eksi dört. C'nin sonucu da eksi üç bulmuştuk. Eksi ile eksiden dolayı artı dört olur, yani altı olur. altı bölü eksi üçten dolayı da sonucumuz eksi ikidir. E seçeneğinde. Aşağıda içlerinde belirli ağırlıklarda fındık, fıstık ve ceviz bulunan paketler sırasıyla bir, iki ve üçüncü tartıda tartılmış ve ağırlıkları K L M gram ölçülmüştür. Hepsi beraber tek tartıda tartıldığında ise altmış sekiz gram gelmiş. K L M birer tam sayı ve dokuzdan büyük olduklarına göre M'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Burada bakın K L M toplamı zaten altmış sekiz olarak verilmiş. M'nin en az ve en çok kaç alabileceğini bulmamız lazım. En az dediğimizde bakın en fazla dediğimizde M, o zaman K'yı ve L'yi en az alırsak on ve on bir alırsak yirmi bir yapar. Karşıya gönderdiğimizde o zaman M de kırk yedi yapar. Bu M'nin alabileceği en fazla değer. En az değer ise birbirine yakın olarak alsak, yani N, N artı bir ve N artı iki gibi ardışık sayılar gibi alsak buradan toplamları üç N artı üç eşittir altmış sekiz desek, üç N buradan altmış beş ve altmış beşi üçe böldüğümüzde ise sıfır, beş indiğimizde bir, üç, yani yirmi bir yapar N ve iki tane de artar. Yani ne demek bu? yirmi bir, yirmi iki ve yirmi iki diyorum, yirmi üç yazıyorum. yirmi üç olacak. iki tane de artmış. O zaman bakın şuna versem bunu, bunu yirmi, şuna bir tane versem yirmi üç olsa, buna da bir tane versem bu da yirmi dört olsa yirmi bir, yirmi üç ve yirmi dört olur. Yani bu da M'nin alabileceği en küçük değerdir. Yani bu da ne demek? yirmi dörtten kırk yediye kadar aradaki tüm değerleri alıyor demektir. Bu aralıkta kırk yediden yirmi dört çıkarıp bir eklersek ne yapar bu da? kırk yedi, yirmi üç, bir de yirmi dört yapar. yirmi dört tane M'nin alabileceği değer varmış. Cevabımız D seçeneğinde.
Belirli bir kurala göre oluşturulan yukarıdaki örüntünün on beşinci adımında elde edilen şekilde kaç tane daire vardır diyor. Şimdi birinci adımda bir tane var. İkinci adımda bakın bir artı ikidir. Demek ki burada adım sayısına kadar olanlar toplanıyor. Yine üçüncü adımda bir artı iki artı üçtür. altı tane var çünkü. Yani şurası üç, burası altıdır. O zaman n'inci adımda ise birden n'e kadar olanların toplamıdır. Yani on beşinci adım dediğine göre şu soruluyor. birden on beşe kadar olan sayıların toplamı vardır. Bu da on beş çarpı on altı bölü ikidir. Bu da sadeleştirilirse sekiz çarpı on beşten yüz yirmi yapar. on beşinci adımdakilerin toplamı. Cevabımız C seçeneğinde. Çarpımları otuz altı olan birbirinden farklı A ve B doğal sayıları için A artı B toplamı en çok otuz yedidir diyor. Şimdi çarpımları A çarpı B otuz altı ise toplamların en çok olması için bire otuz altı alırım ve topladığımda otuz yedi yapar. Doğrudur. A artı B toplamı en az on ikidir diyor. on iki olabilmesi için altı altı olursa on iki olurdu ama birbirinden farklı demiş. O zaman bunu alamıyoruz. otuz altı yapan çarpımları birbirine en yakın dört ile dokuz var. Topladığımızda on üç yapar, on iki yapmaz. Bu yanlıştır. A eksi B farkı en az beştir diyor. Bakın burada dört var, dokuz var. En az beştir diye bakabilirsiniz ama bu da, burada bir hataya düşebilirsiniz. A büyüktür, B küçüktür gibi bir kavram yok. O zaman ben en az dediğine göre A'yı bir, B'yi otuz altı alırsam eğer fark eksi otuz beş yapar. En az beş değil, eksi otuz beştir. O zaman bu da yanlıştır. Yalnız bir cevabımız A seçeneğinde. A bir asal sayı olmak üzere A artı iki sayısı asal sayı ise veya A artı iki sayısı iki asal sayının çarpımına eşit oluyorsa A sayısına bir çen asalı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir çen asalı değildir? Bakın on yedi asal sayıdır kendisi. iki fazlası on dokuz sayısı bir asal sayı olduğu için çen asalıdır. Bu sağlar. on dokuz asal sayı iken iki fazlası yirmi bir asal sayı değil ama iki tane asal sayının çarpımı şeklinde, yani üç çarpı yedi şeklinde yazılabildiği için bu da çen asalıdır. otuz yedi asal sayıdır. iki fazlası otuz dokuzdur ve üç ve on üçün çarpımıdır. üç ve on üç de asal sayı olduğu için doğrudur. Yine kırk bir sayısı asal sayıdır. kırk üç sayısı iki fazlası o da bir asal sayıdır. Çünkü ne diyor? Asal sayı olması gerekir. Bu o zaman çen asalıdır. Ama kırk üç sayısı asalken iki fazlası kırk beştir. kırk beş sayısı asal sayı değil ve iki tane asal sayının çarpımı şeklinde de yazılamıyor. üç çarpı on beş var, olmuyor. beş çarpı dokuz var, olmuyor. bir çarpı kırk beş var. Bunların hiçbirisi asal sayı, iki, iki tane asal sayının çarpımı şeklinde yazılamadığı için cevabımız E seçeneğinde.
Tam sayılarda iki tane işlem tanımlanmış. İşlemler şöyle. A yuvarlak şeklinde gösterilen A daire B, A kare çarpı B'miş. A kare şeklinde olan ise A'dan B küpü çıkarıyormuş. T harfi tek tam sayıları, Ç harfi ise çift tam sayıları temsil etmektedir. Birinci işleme bakarsak bakın şuradakine göre bakacağız. E, tek var. Tekin karesi çarpı tek yine tek yapar. O zaman demek ki A tektir. Tekin karesi ile çifti çarparsak çifttir. B çift oldu. Çift varsa işin içinde zaten çifttir çarpmada. Bu da çifttir her halükarda. Burada ise çıkarma işlemi var. Ona dikkat edin. Bir de B küp sayısı bakın çok da şey etkilemiyor. Ona dikkat edin. Tekten tekin küpü çıktığında yine ne yapar? Çift yapar. Tekten çiftin küpü çıktığında tek yapar. Çiftten tekin küpü çıktığında tek yapar. Çiftten çiftin küpü çıktığında çift yapar. Bulmuş olduk. Artık buna göre aşağıdakileri yorumlayabiliriz. A ile D'nin toplamı tektir diyor. A tek sayıydı. D çift sayıydı. Toplamı tek yapar. Doğrudur. Buradaki D ile Z'nin çarpımı tektir diyor. D bakın çift bir sayıydı. Çarpma işleminde zaten bir tane çift varsa sonuç çift çıkar. O zaman bu yanlıştır. E, D kare diyor. D çiftti, karesi yine çifttir. A tekti, tekin karesi tektir. Bunların toplamı te-, çift sayı yapmaz, tek sayı yapar. Bu da yanlıştır. üç x diyor. X burada çift olduğu için üç x çifttir. B ile toplanmış. Bu da çifttir. Toplamı çift yapar. Doğrudur. C'nin karesi C çift olduğu için karesi yine çifttir. T burada bakın çiftti. Kübü yine çift yapar. Çiftten çift çıkarsa çift olur. Bu tektir diyor. Bu da yanlıştır. İki tanesi sadece doğrudur. Cevabımız B seçeneğinde. Pozitif A, B ve C tam sayıları ile ilgili olarak A B artı C işleminin sonucu tek sayıdır. A artı B artı C işleminin sonucu çift sayı olduğuna göre bilinmektedir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi daima doğrudur diyor. Bakın sonucun çift sayı olabilmesi için üçünün de ya çift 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 olması lazım ya da ikisinin tek birinin çift olması lazım. Tabi bu değişebilir. A tektir, B tektir demedim. Sadece yerleri değişebilir. Yani ikisi tek, birinin çift olması lazım. Şimdi buraya geldiğimizde sonucun tek çıkabilmesi için ya bakın bu çarpma işleminin sonucunun tek, buranın çift olması lazım. Ya da çarpma işleminin sonucunun çift, buranın tek olması lazım. Şimdi o zaman üçünün de çift olduğu durum sağlanmıyor. O zaman bu kesinlikle gitti. Yani şunu anlayacağız. İki tanesi tek, bir tanesi çifttir. O zaman şu sonuca varacağız. A B çarpımı eğer tekse ikisi de tek olacak. O zaman C kesinlikle çifttir. Doğrudur. Ya da bakın C tekse buranın çift olması lazım. Çift olması için birinden birinin çift olması lazım. Çünkü iki tane tek olması lazımdı sonuçta. O zaman A B'den bir tanesinin mutlaka ne olması lazım? Tek olması lazım. O zaman iki durumda da şu sonuca varıyoruz. A B ya ikisi de tektir ya da bir tanesi tektir. O zaman şıkları incelediğinizde tek tek E şıkkına geldiğinizde A ile B'den en az biri tek sayıdır. Kesinlikle olması gereken budur. Cevabımız E seçeneğinde.
A, B ve C tam sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A B C çarpımı negatif tam sayıdır. B bölü C sayısı pozitif sayıdır. Buna göre A, B ve C sayılarından hangileri kesinlikle negatiftir? Bakın B bölü C sayısı pozitifse çarpımlar da pozitiftir. Çünkü çarpmayla toplama, şey, çarpmayla bölmede işaretler ne yapıyordu? Aynı oluyordu. O zaman B C bölümü, o zaman B C çarpımında pozitif olduğunu anladık. Sonuç negatif oluyorsa A kesinlikle negatiftir. Bunun dışında B C hakkında kesinlikle bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü bölümleri ve çarpımları pozitifse ikisi de negatif de olabilir, ikisi de pozitif de olabilir. Bunu kesinlikle bir şey söyleyemiyoruz. Sadece A hakkında yorum yapabiliyoruz. Kesinlikle A'nın negatif olduğunu biliyoruz. Cevabımız A seçeneğinde. A ve B birbirinden farklı rakamlar. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. Bakın birinci kutuda A B tane, ikinci kutuda B A tane bilye vardır. Yukarıdaki birinci kutuda zaten bundan bahsetmiş. Birinci kutudan bir miktar bilye alınıp ikinci kutuya atıldığında, yani x tane alınmış olsun. Buradan x tane eksildi. Buraya da x tane artmış oldu. Birbirine eşit oluyormuş bilye sayıları. Yani şu çıkacak sonuç o zaman. A B'den x eksildi. B A'ya x eklendiğinde bunlar birbirine eşit oluyormuş. B A'yı bu tarafa alalım. A B eksi B A eşittir iki x oldu. on A'dan bir A çıktığını çözümlediğimizde dokuz A eksi B gelir. iki x. Bu ne demek? A B dokuz ile çarpı A eksi B farkı dokuz ile çarpıldığında ikinin katı bir sayı, yani çift bir sayı oluyormuş. Buna göre birinci kutudan en az kaç tane bilye alınıp, yani x'in en az olmasını istiyorsak burayı da en az almamız lazım. Bakın dokuz ile çarpıldığında çift sayı olacaksa en az A B'yi iki alabiliriz. iki aldığımızda x de buradan dokuz yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Yukarıdaki gibi birden yirmi sekize kadar olan numaralandırılmış toplar toplamları aynı ve A olan dörderli yedi gruba ayrılıyor. Buna göre A kaçtır diyor. O zaman toplamları bakın birden yirmi sekize kadar olan sayıların toplamı yirmi sekiz çarpı yirmi dokuz bölü ikidir. Ve yedi gruba ayrılıp her birinin toplamı aynıysa ben bir de yediye bölersem aslında A'yı bulmuş olurum. Buradan sadeleştirirsek on dört yapar, iki yapar. Buradan sonuçta elli sekiz gelir. Cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.